Bizim eylem ve etkinliklerimizdir. Dün yaptığımız gibi bugün de yapacağız, yarın da yapmaya devam edeceğiz. Biz biliyoruz, tutuklu olan arkadaşlarımızın rüşvet ve yolsuzlukları olmadığını biliyoruz. Bunların evinde kutu kutu dolarlar ve paralar çıkmadığını da biliyoruz. Çelik kasaları olmadığını da biliyoruz. Ve aynı zamanda ihalelere fesat karıştırmadıklarını da biliyoruz. Onların tek suçu var, KESK üye ve yöneticisi olmak ve KESK'in dünden bugüne yürütmüş olduğu emek, demokrasi, eşitlik, özgürlük, barış mücadelesinin birer nebeleri olmadır. Bu anlamda onlar suç işlememiştir ve bu mücadele bizim mücadelemizdir. Eğer suç olarak görenler varsa bir kez daha ifade ediyoruz. Bu suçu hep beraber işledik, hep beraber de işlemeye devam edeceğiz.
Kurtuluş tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Değerli basın emekçileri, bugün ve yarın akşama kadar sürecek bu davayı sonuna kadar izleyecek ve burada olacağız. Ve arkadaşlarımız beton duvarlar, demir parmaklıklar arkasından çıkana kadar yanlarında olmaya devam edeceğiz. Ve ben inanıyorum ki yarın bütün arkadaşlarımız özgür kalacaklardır. Zaten onları peşinen cezalandırmaya yönelik bir hukuksuzluk sürecinin işlediğini gayet iyi biliyoruz. Bu bağlamda özellikle uluslararası düzeyde oldukça geniş yelpazede konfederasyon ve sendika yöneticileri vardır aramızda. Ben öncelikle onların destek ve dayanışma duygularını size aktarmaları için sözü onlara vereceğim. Bu duygu ve düşüncelerle hiç kimse bizim mücadelemize bizi alıkoyamayacaktır. Dün olduğu gibi bugün de yarın da baskılara boyun eğmeyeceğiz. Baskılar bizi sindiremeyecektir. Yaşasın KESK, yaşasın mücadelemiz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.